Marilyn Monroe. O sadece parıltılı elbiseler giyen, ikonik bir gülümsemeye sahip bir film yıldızı mıydı? Yoksa tarihin en büyük politik komplolarından birinin kurbanı mı? Happy Birthday, Mister President şarkısının ardındaki o kırılgan efsanenin sırlarını çözmeye hazır mısınız? Bu videoda, zorlu çocukluğundan Hollywood'un zirvesine uzanan yolculuğunu, zekasıyla dev stüdyolara nasıl kafa tuttuğunu ve Kennedy kardeşler ile olan tehlikeli ilişkisini mercek altına alıyoruz. Ölümünü çevreleyen kayıp kanıtlar, çelişkili ifadeler ve F B I iddiaları ne anlama geliyor? Tutkuyla yazdığı günlüklerde hangi devlet sırları saklıydı? Aptal sarışın imajını yıkmak için kendi yapım şirketini kurarak sisteme nasıl meydan okudu? Hollywood'un en büyük trajedisinin ardındaki gerçeği, intihar mı yoksa cinayet mi olduğunu birlikte aralayalım. Daha fazlası için videomuzu izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.